Şeylerin olduğundan bahsedeceğim. Dünya Sağlık Örgütü'nün Situation Report adıyla günlük olarak yayınladığı raporlar var. Bir durum raporu bu ve konuyla ilgili verileri inceleyince birçok soru işareti doğuyor. Covid on dokuz salgını dünyada resmi olarak ilk defa yirmi iki Ocak iki bin yirmi tarihinde tespit edildi. Ve şu anda yani on sekiz Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle dünya genelinde toplam iki yüz üç bin altı yüz on iki vaka tespit edildi. Şimdi bu iki yüz üç bin kişi diyelim düz hesap. Bunların içinden sekiz bin iki yüz yirmi dokuz kişi hayatını kaybediyor. seksen iki bin kişi de iyileşiyor. Geri kalanında şu anda tedavisi devam edenler. Korona yüzünden iki ayda dünyada sekiz bin kişi ölmüş. Dünyada her gün doğal sebeplerle yüz elli bin kişi ölüyor. iki ayda bu rakam dokuz milyon yapar. Peki iki ayda yaklaşık dokuz milyon kişi çeşitli hastalıklar sebebiyle ölüyorken sadece yedi bin kişinin ölümüne sebep olan koronanın ne özelliği var ki bütün dünya bu hastalığa kilitleniyor? Hastalığa kilitlenmekle kalmıyor, sadece dünyanın kendisi kilitleniyor. C D S yani A B D Hastalık Tespit ve Önleme Merkezi'nin verilerine göre sadece Amerika'da iki ayda seksen iki bin kişi grip yüzünden ölüyor. Ama koronadan ölenlerin sayısı yedi bin. seksen iki bin nerede? yedi bin nerede? Demek ki korona alelade bir grip hastalığından daha tehlikeli değilmiş. Koronadan ölenler korona olmasa bile zaten ölmek üzere olan kişiler. Yaşlanmış veya bağışıklık sistemi çökmüş bu insanlar başka bir hastalığa yakalansa da zaten ölüyor. Covid on dokuz virüsünün yüzde üç nokta dört oranında öldürücü olduğu açıklanıyor. Bu oran normal grip hastalarında yüzde yedi. Rakamlar ortada. Öyleyse birileri aklımızla alay mı ediyor? Bu kadar olağanüstü önlemler alınıp ülkeler kapatılıyor. Türkiye'de bu hastalıktan bir kişi bile ölmemişken okullar kapatıldı. Daha dün koronadan ilk ölüm gerçekleşti. O da seksen dokuz yaşında bir insan. seksen dokuz. Sadece okullar değil, kafeler, restoranlar, camiler, bütün toplu mekanlar kapatılıyor. Cuma namazları bile Diyanet tarafından iptal edildi. Sokağa çıkma yasağından bahsediliyor.
Birçok ülke uçakları durdurdu, kapıları kapattı. Burada bir gariplik yok mu Allah aşkına? Herkes korku ve panik içinde. Küresel bir histeri, bir delirmişlik durumu var. Bu hastalığın yayılma hızı da yüksek değil. Salgın her ay iki kat artarak devam etse bile dünyada doğal sebeplerden ölenlerin sayısının onda biri bile etmiyor. İnanmıyorsanız alın hesap makinesini hesaplayın. Ben hesapladım. Rakamları veriyorum işte. Hatta bu verilerin kaynaklarının linklerini bu videonun açıklama kısmında paylaşıyorum. Herkes lütfen girsin, incelesin. Ama birçok ülkede karantina ve olağanüstü durum ilan ediliyor. Bu tür önlemler Türkiye'de de alınıyor. Peki ülkeleri yönetenler bu verilere rağmen bu kadar olağanüstü önlemlere gerek olmadığını göremiyorlar mı? Tabii ki görüyorlar. O zaman asıl soru şu. Neden bunu yapıyorlar? Neden tüm dünyaya korku salındı? İşte bu sorunun cevabı bize asıl tehlikenin korona değil, koronanın arkasında saklanmış bir canavar olduğunu görmemizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu benim kendi yorumum. Bu veriler üzerine herkes kendi yorumunu da yapabilir. Ama bu konuyu biraz daha açacağım. Korku içindeki bir toplum güvenliği için özgürlüğünden vazgeçmeye hazırdır. Hükümetleri onlara her türlü akıl dışı kararı dayatabilir. Bu sürecin geleceğini çok önceden beri görüyorduk ve insanları yıllarca uyarmaya çalıştık. Şimdi anlattıklarımızın hepsi teker teker gerçekleşiyor. Peki neydi bu anlattıklarımız? Korona bir bahane. Mesele bütün dünyada uygulanan para sisteminin sonunun gelmiş olması ve bu yüzden ortaya çıkacak kaosun dizginlenmesi için insanları korkutmak. Peki neydi o önceki videolarda hep bahsettiğimiz, sürekli uyarılarını yaptığımız, bizi takip edenler iyi biliyor ama yeni izleyenler vardır. Onlar için de kısaca açıklamak gerekirse bunun üzerinden birkaç cümleyle geçip asıl meseleye, bu koronanın arkasında ne olduğunu en azından kendi gördüklerimle, kendi yorumlarımla bunları aktarmak. Dünyada bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri karşılıksız para üretiliyor. Buna fiat para sistemi deniyor uluslararası literatürde. Yani biz buna Türk, Türkçe'de itibari para da diyebiliriz. Fiat veya itibari para sistemi deniyor buna. Fiat para üretimi devletler eliyle yapılan bir kalpazanlıktır. Ve bu işin sonu hiç iyi olmayacak. Bundan sürekli bahsettik. Şimdi bunu anlamak için gelin bir düşünce deneyi yapalım. Çok basit bir mantığı var. Bunun üzerinden gidersek çok net oturacak taşlar yerine. Diyelim ki piyasada sadece bir lira var. Şu anda paranın nasıl üretildiğinden bahsediyorum. Sadece bir lira para var diyelim. Yani hükümet Merkez Bankası'na bir liralık tahvil vermiş ve karşılığında bu bir lira basılıp piyasaya sürülmüş. Ama tahvilin de bir faizi var. Öyleyse soru şu. Piyasada sadece bir lira varken bu bir liranın faizini hükümet hangi parayla ödeyecek?
Diyelim ki faizi de bir lira olsun. Şimdi rakamlara takılmayalım, basit ve anlaşılır olsun diye düz hesap bir diyorum. Cevap. Faizi ödemek için bir lira daha basacak. Ama şimdi iki liranın faiziyle karşı karşıya kaldı. Ve piyasada sadece iki lira var. Öyleyse iki lira daha basıp piyasaya sürmesi gerek. Bunu da yaptı diyelim. Yapıldı. Bu sefer dört lira daha basmak zorundasınız. Bu böyle sürer gider. Sürekli faiz ödersiniz. Şimdi bu düşünce deneyinde sonuç olarak ortaya bir soru çıkıyor. O da şu. Bu tür bir sistemin sürdürülebilirliği var mıdır? Tabii ki yoktur. Sadece bir süre yaşar ve sonunda hiperenflasyonla son bulur. Tarihteki bütün örnekleri de böyle olmuştur. İstisnasız. Şu anda içinde bulunduğumuz sistemi de korkunç bir son bekliyor. Fiat, yani itibari para sisteminde para borç olarak yaratılıyor. Bu borç devletler tarafından üstlenilmiş gibi görünür ve adına tahvil denir. Ve tabii ki bunu ödeyecek olanlar her zaman toplumlardır. Tahvil karşılığı basılıp piyasaya kredi olarak sürülen bu itibari para her basım işleminde alım gücünüzü biraz daha kaybetmenize sebep olur. Buna da enflasyon denir. Tahvil faizleri ise fahiş vergiler olarak karşınıza çıkar. Tarihte on birinci yüzyılda Çin'de, on ikinci yüzyılda Britanya'da, on sekizinci yüzyılda Fransa'da, yirminci yüzyılda Almanya'da daha o kadar çok sayabiliriz ve çeşitli defalar altın ve gümüş diskalifiye edilerek fiat para uygulamaları gerçekleştirildi. Ve hepsi sonunda bir hiperenflasyon yaşayarak çöktü. Basılan bütün kağıt paralar pul oldu ve insanlar bütün varlıklarını kaybettiler. Bu durum fiat para sisteminin kaçınılmaz bir sonucudur. Ama bunların hepsi yereldi. Bu tarihte verdiğimiz, incelediğimiz örnekler. Ve biz şu anda bunun aynısını küresel ölçekte yaşıyoruz. Bütün dünyada yaşıyoruz. Ve bu sistemin, yani bin dokuz yüz yetmiş birden beri sürdürülen, öncesi var, kısmi olarak uygulanıyor. Ama özü şu anda bahsettiğim bu mantık üzerine çalışıyor. Ve bunun sonuna geldik. bin dokuz yüz yetmiş birden bugüne geldiğimiz zaman. iki bin sekizde bu sistem çökecekti ve bunu karşılıksız daha fazla para basarak sistemi geçici bir süreliğine yüzdürdüler. Ama bu sefer gelecek olan yıkımın etkisini çok daha fazla büyüttüler. iki bin sekizden beri bütün dünyada büyütülen para hacmi sebebiyle ve bugün Sistemin sonuna geldik. Bunu daha önce de söylüyorduk. İnanılmaz gibi geliyordu. Ama baktığınızda ne kadar inanılmaz olan şeyler gerçekleşiyor değil mi bugün? Bundan geriye iki üç ay öncesine gidip bugün dünyada yaşananları söylemiş olsaydınız, ülkelerin kap- karantina altına alındığını, kapılarının kapatılacağını söyleseydiniz veya birisi bunu size söyleseydi inanmazdınız. Kimse inanmazdı. Bunları biz zamanda söylediğimiz zaman da, anlattığımız zaman da çoğu kişiye inanılır gibi gelmiyordu. Ama bunların hepsini teker teker şu anda bakın yaşıyoruz. Bu durumun ortaya çıkaracağı bir sonuç var. Her şeyini kaybetmiş insanlar en tehlikeli hale gelmiş insanlardır. İşte bu sistemin sonu bütün insanların birikimlerinin ortadan kaybolduğu, paranın pul olduğu ve karman çorman bir kaos hali dünyada. Düşünsenize, ve insanlar bunun hesabını kime soracak? Hükümetlerine, devletlerine. Dünyanın her yerinde ağır ekonomik krizler, ekonomik çöküşler hükümetleri devirir. Şimdi bu dünyada dünyayı idare edenler e, bakımından ciddi bir korku unsuru olacak bir şey. O zaman ne yapmanız lazım? Bu kaosun önüne geçmek için insanları korkutmak zorunda olduğuna inanıyor olmalılar. Başka bir sonuç ortaya çıkmıyor. Az önce bu korona ile ilgili verileri Dünya Sağlık Örgütü'nün, bakın şu anda dünyadaki otorite bu. Diğer raporlar bunlar kaynak alınarak hazırlanıyor. Videonun altında linklerini de paylaştım. Alın, açın, bakın, ölüm oranları ortada. Birçok kişi iyileşiyor. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük algı operasyonu yapılıyor bütün dünya çapında. Bu yerel de değil, küresel bir olay. Ve bu sistem çöktüğü zaman yerine yenisi dayatılacak. Yenisi de artık kağıt kullanılmayan yeni bir para sistemi. Bu dijitale aktarılmış bir sistem insanlara da dayatılacak. Ya diyecekler ki bakın kağıt paradan mikrop bulaşmıyor. İnsanlar şu anda korkmuş vaziyette ve rasyonelitesini yitirmiş. Bütün dünya için söylüyorum. Çünkü bu durum irrasyonel olmayı beraberinde getirir. Ve irrasyonel demek mantıksız demek. Ve birilerine mantıksız bir şey dayatmak istiyorsanız onları mantıksız hale getirmek zorundasınız. Verileri de aktardım. Ve bunun üzerine herkes tabii ki kendi yorumunu yapabilir. İtiraz eden olabilir. Bununla ilgili herkesin yorumlarını da paylaşmasını isterim. Bu videonun yorumlar kısmında aşağıda fikirlerini paylaşmasını isterim. Olağanüstü zamanlardan, dönemlerden geçiyoruz. Dünya tarihinde görülmemiş zamanlardan geçiyoruz. Yani demek istediğim, biz bunları görüyorsak bunu sistemin idarecileri de görüyordu ve buna göre hareket ediliyor, ediyorlardı. Evet, bu süreçte daha da farklı olaylarla karşılaşacağız. Bu sistem çöküşünün iki dalgalı olacağını da söylemiştim. Birinci dalgayı yaşıyoruz. Daha ikinci dalga var. Neler olacak? Takipte kalın. Haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Like atın, yorumlarınızı yazın. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.